Camiye. Bakın cuma köleye farz değil, beş vakit namaz köleye farzdır. Cuma hastaya farz değil, beş vakit namaz hastaya farzdır. Cuma misafire farz değil, beş vakit namaz misafire farzdır. Cuma yolcuya farz değil, beş vakit namaz yolcuya farzdır. Onun için beş vakit namazı gündemimize alalım. Haşa bu cumanın değerini düşürmek değil. Cumasız da olmaz, cumartesisiz de olmaz. Ramazan, Ramazansız da olmaz, Ağustos'suz da olmaz. Allah cumanın da Rabbidir, cumartesinin de Rabbidir. Allah Ramazan'ın da Rabbidir, Ağustos'un da Rabbidir. Allah caminin de Rabbidir, caddenin de Rabbidir. Allah evinin de Rabbidir, ticarethanenin de Rabbidir. Allah Kabe'nin de Rabbidir, New York'un da Rabbidir. Allah Medine'nin de Rabbidir, Moskova'nın da Rabbidir. Celle Celaluhu. Kulluk her yerdedir. Altın gibidir kulluk. Gavurun elinde de kıymetlidir, Müslüman elinde de. Çamurun içinde de kıymetlidir, kuyumcunun dükkanında da kıymetlidir. Allah bizi İslam'ın Müslümanı eylesin. Kur'an'ın Müslümanı eylesin. Resulullah'ın tarif ettiği o İslam kimliğini kazanmak nasip eylesin.